Bayram mübarek olsun dedeciğim.
Senin de. Aferin benim kızıma. Al bakalım.
Öpeyim Burhan amca.
Canım benim. Bayramın mübarek olsun.
Öp bakalım. Aferin sana da al. Gelin hanım, senin bu kardeşinin kafası çalışıyormuş meğer.
Mübarek olsun.
Öyledir baba.
İyi
bayramlar Burhan Bey.
Al bakalım.
İyi bayramlar. Öp bakalım.
Bayramın mübarek olsun.
Bayramınız kutlu olsun.
Bak sarı daha güzel.
İyi bayramlar.
Hayır, kırmızı daha güzel.
Hayır, sarı daha güzel.
Pişt, ne kadar topladınız?
Gidelim artık. Kurbanlar hazırdır fabrikada.
Bana da aynısını verdi. İyi bayramlar.
Sen Gani'yi al git. Ben sonra gelirim.
Niye?
İyi bayramlar.
Allah Allah. Sana ne ya? Sen al Gani'yi git. Kasap beklemesin.
Anne bak dedem elli.
Hadi Gani. Kurbanları kesmek bize düştü.
Tamam.
Zengin olduk anne, zengin.
Bunlarla bir sürü şey alırız.
Giyin Nadide Hanım, gidiyoruz.
Nereye?
Anne babam beni görüyor mu?
Tabii oğlum.
Aslan kralın babası gibi mi?
Hı hı. Baban da aslan yürekliydi. Çok cesurdu. Birlikte dağlara çıkardık biliyor musun?
Büyüyünce ben de tırmanabilir miyim?
Tabii tırmanırsın.
Benimle oynar mıydı?
Evet. Çok severdi seni.
Çok mu severdi?
Hı hı, çok.
Peki neden bırakıp gitti?
Oğlum.
Kaan.
Babaanne.
Yavrum.
Hadi oğlum öp babaanneni.
Oh. Ay. Oh. Yavrum. Şehrazat.
Kaan?
Kaan elinizi öpsün diye boşuna beklemeyin Burhan Bey. Sizin Kaan diye bir torununuz yok. Oğlumu kurtarın diye ayağınıza kapandığım gün 10 canım olsaydı birini bile vermem demiştiniz. Hatırladınız mı? Ne bana ne oğluma.
Yanlış yaptım Şehrazat Hanım. Telafi etmek istedim ama olmadı.
Artık çok geç Burhan Bey. Söylenmiş sözün acısı hiçbir acıya benzemiyor. İyi bayramlar.